Selamlar hepinize. Bugün sizlerle birlikte çok güzel puf puf kabaran ve çabuk bozulmayan bir poğaça yapalım canlarım. Ben bir buçuk su bardağı su ilave ettim, ılık su. Bir paket kırk iki gramlık yaş maya ilave ettim. Şimdi üç kaşık şekerim var. İlave ediyorum. Hemen bunların aktifleşmesi için karıştıracağım arkadaşlar. Şöyle biraz karıştıralım. Erisin içindeki mayalar tamamen, maya ve şeker erisin arkadaşlar. Şöyle altına bir bez koyayım canlarım. Şöyle, evet, güzel oldu. Tamamen eridi arkadaşlar. Bir bardak sıvı yağım var. İki tane yumurta akı arkadaşlar var. Bir tane yumurtanın sarısı. Bir yumurta sarısını kenara ayırdım üzerine sürmek için. üç bardak, üç kaşık yemek kaşığı, üç kaşık yoğurdumu ekliyorum. iki yüz grama yakın e, sıvı yağım var. Ay pardon, e, katı yağım var arkadaşlar. Onu kullanacağım. iki yüz gram arkadaşlar bu. Hemen onu da kullanalım. Hepsini birlikte karıştıralım canlarım. Elimle bu şekilde karıştırıyorum canlarım. Karıştırıcıyla yağ e, karışmıyor. Parçalayacağım bu, bu şekilde elimle. Oda ısısında olmasına rağmen karışmıyor arkadaşlar. Hemen elimle yapıyorum. beş bardak un koydum arkadaşlar yanıma. Ama bu yeteceğini zannetmiyorum. Daha hazırlayacağım ben. Şöyle yavaş yavaş karıştıralım. Ee, bunu biliyorsunuz e, değişkenlik gösterebiliyor, yetmeyebiliyor. Onun için bardak ölçümü tamamen bittiğinde vereceğim. üç bardak un yanıma daha aldım. Kenarda bekletiyorum.
Yumuşak bir hamur olacak canlarım. Çok sert bir hamur istemiyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Yoğurma işlemi devam ediyor arkadaşlar. Bu poğaçayı ne kadar yoğurursak o kadar güzel olur. Tadı da mükemmel olur. Görüntüsü de. Bunu ben senelerdir yapıyorum canlarım. Hiç yanıltmadı. Harika bir poğaça oluyor. İster dolu, ister boş yapabilirsiniz. Ne kadar yoğurursak o kadar güzel. Evet canlarım. Hemen streç filmle kapatalım canlarım. Bezle de örtebilirsiniz. Fakat streçle daha çabuk e, kabarıyor. Hemen oda ısısında bir saat bekleyelim. Oda ısısına göre bekleme süresi değişir arkadaşlar. Kabardığı zaman olmuştur. Evet arkadaşlar, çok güzel kabardı görüyorsunuz. Şöyle bir bastırayım, söndürelim. Evet. Hemen şöyle alayım canlarım. Şurada tezgahıma koyayım. Şöyle bir havasını aldıralım canlar. Tamamdır, yeterli. Havası güzel alındı. Şöyle küçük küçük parçalar arkadaşlar koparıyoruz. Hiç pürüz kalmasın ki düzgün olsun. Yağlı kağıdı serdikten sonra tepsimize bırakıyoruz. Şöyle bastıralım hafiften. Onlar kabaracak şimdi, bir on beş dakika daha bekleteceğim ben. Yuvarlayalım. Hiç pürüz kalmasın canlarım.
Bu şekilde yerleştirelim. Arkadaşlar çabuk bayatlamıyor bu poğaça bir de. Çok güzel, muhteşem oluyor tadı. Ve çabuk bayatlamayan bir poğaça. Mayalı poğaçamız. Şöyle biraz daha bunu yapayım. Üzeri düz olsun canlarım. Bir çay kaşığı kadar yumurta sarısına sıvı yağ koydum canlarım. Bir çay kaşığı kadar da yoğurt koydum. Karıştırıyorum bu şekilde. Yumurt, e, yoğurdum biraz e, koyuymuş. İyice bir ezdireyim onu. Şimdi tamamdır. Bir fırça yardımıyla hemen bütün poğaçaların üzerine süreceğim arkadaşlar. Ondan sonra kabarmasını bekleyeceğim bir on beş yirmi dakika kadar. İki tepsi poğaça çıktı benim ölçümle. Şöyle her tarafına sürdürelim. Bu yumurta sarısı e, yetmeyebilir arkadaşlar. Bir tane daha kırabilirsiniz. Yumurta sarısı sadece içine sürmek için. Şimdi bir on beş dakika kadar bekleyelim arkadaşlar. Kabarsın az bir şey. Evet canım, yeterli kadar e, kabardı benim poğaça. Fırına koyuyorum canlarım. yüz yetmiş derecede e, bir yarım saat kadar bekleteceğim arkadaş, pişireceğim arkadaşlar. yüz yetmiş derece fırına koyuyorum arkadaşlar. Yeteri kadar kabardılar. Hemen fırınımıza yerleştirelim. Evet arkadaşlar, benim poğaçalarım pişti. Şöyle görüyorsunuz, kendinden parçalanıyor. Bakın dokunmayla. Çok güzel. Ee, ben yapacak olanların ağzına, yüreğine sağlık diyorum. Emeğine sağlık diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.